Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde yedinci sınıf düzeyinde sözel mantık ve muhakeme sorularını hep birlikte çözeceğiz. Ee, öncelikle verilere, öncüllere bakarak sorumuzu e, cevaplamaya çalışalım. Öncelikle verilere göre bir tablo oluşturmamız gerekiyor her zaman olduğu gibi. Şimdi ne demiş? Ege, Beril, Çağan, Nisa ve Cem adlı kişiler barınaklardan hayvan sahipleneceklerdir. Bu kişilerin sahiplendiği hayvanlarla ilgili şunlar bilinmektedir. Her bir kişi sadece bir hayvan sahiplenecek. Yani e, burada iki, dört, beş kişi e, hepsi birer hayvan sahiplenebilecek. Birden fazla e, hayvan sahiplenmesi söz konusu değil. üç kişi köpek sahiplenmiştir. Bunu bir kenara yazalım. üç kişi köpek sahiplenecek. Ege ve Cem aynı türde hayvan sahiplenmiştir. Ege eşittir Cem. Aynı türden olduğu için eşittir yazdım. Beril ve Çağan farklı türde. Beril eşit değildir Çağan. Şimdi <clears throat> burada Ege ve Cem aynı türden hayvan sahiplendiği için ikisinin de köpek sahiplendiğini çıkarabiliriz. Yani e, Ege ve Cem köpek sahiplenmiştir. İki köpek. Bir köpek de Beril, Çağan ya da Nisa'dan biri sahiplenecek. Ama Nisa e, sahiplenirse Beril ya da Çağan sahiplenemez. Beril sahiplenirse Çağan, Çağan sahiplenirse de Beril sahiplenemiyor. Demek ki e, ikisi buradan gitti. Ege ve Cem köpek sahipleneceği için Beril ve Çağan'ın e, ikisinden birisi zaten farklı olduğu için köpek sahiplenemez. Nisa'nın da sahiplenme ihtimali var. Soruya bakalım. Buna göre hangisi kesinlikle köpek sahiplenmiştir? Bakalım Ege, Beril, Çağan ve Nisa. Ege ve Cem kesin olarak köpek sahiplendi demiştik. O zaman şıklarda Ege olduğu için birinci sorumuzun cevabı ne olacak? A şıkkı Ege olacak. Evet, birinci sorumuz A şıkkı. Buradan işaretlemeyelim. Bu şekilde kalsın. Diğer bir sorumuza bakalım. İstanbul'da sahil boyunca sıralanan A, B, C, D, E ve E, F ilçeleri ile ilgili şunlar biliniyor. A ilçesi B ilçesinin doğusunda. O zaman B ilçesi batıda olacak. A ilçesi doğuda olacak. Ne demişti? A ilçesi B ilçesinin doğusunda. A ilçesi B ilçesinin doğusunda. Ee, diğerine bakalım. D ilçesi E ilçesinin doğusunda. O zaman e, E burada olacak. D de burada olacak. D E'nin doğusunda. C ilçesinin de güneydoğusunda. O zaman C yukarıda olacak.
Güney, güneydoğu. Bu şekilde belirtelim. Güneydoğusunda oluyor. Bunlar doğusunda. B ilçesi C ilçesinin güneybatısında. B ilçesi C ilçesinin evet güneybatısına düşüyor. Bu şekilde burası güney. Burası batı, doğu, kuzey. Bu şekilde belirtelim. Hangisi e, kesinlikle doğrudur B ilçesi için? Bakalım A'nın doğusundadır. B ilçesi A'nın doğusunda mı? Hayır. Batısında yanlış. D'nin güneyindedir. D'nin güneyinde değil. Yukarısında. D'nin kuzeybatısındadır. D'nin kuzeybatısındadır. Evet. Burası batı. Burası da kuzey. D'nin kuzeybatısındadır. Dolayısıyla ikinci şıkkımız C şıkkı kuzeybatısında olacak. C'nin batısındadır demiş. C'nin güneybatısında. O da yanlış. Dolayısıyla cevabımız D'nin kuzeybatısındadır olacak. Bir başka sorumuz, Ankara Kurtuluş Etkinlikleri çerçevesinde bisiklet yarışı düzenlenmiş. Yarışmaya katılan Buğra, Eda, Deniz, İrem, Doruk, Egemen ve Toygar isimli yarışmacıların yarışma sonrasında oluşan e, sıralarıyla ilgili şunlar bilinmektedir. Yarışmada birinci olan Buğra ya da Doruk değildir. Şimdi yukarıdan aşağı birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci olarak sıralayacağız. Ne demişti bize? Buğra ya da Doruk birinci değildir. Yarışmada Eda ikinciyi geçip yarışı sonlandırmıştır. Evet arkadaşlar, burada e, ikinciyi geçen birinci olur düşüncesi olmasın. İkinciyi geçen ikinci olur. O zaman Eda ikinciyi geçtiği için ikinci sıraya geçmiştir. İrem yarışmayı altıncı sırada tamamlamıştır. altıya da İrem yazıyoruz. Deniz yarışmayı Toygar'dan önce bitirmiştir. O zaman e, Deniz'i yukarı, Toygar'ı aşağı yazacağız. Bu şekilde. Buğra ve Doruk arasında bir yarışmacı vardır. Tamam. Şimdi sıralamamız şu şekilde olması gerekiyor. Ee, Deniz ve e, Deniz yarışmayı Toygar'dan önce bitirdiyse e, Deniz burada olabilir. Toygar burada olabilir. Ee, Buğra ile Doruk arasında bir kişi olacağı için e, Buğra burada olabilir. Doruk da burada olabilir. Buğra burada olabilir. Doruk da burada olabilir. Yani bunlar ihtimaller doğrultusunda. O zaman ismi anılmayan kim? Egemen. Egemen de yarışmanın birincisi olmuştur. Bu şekilde oluşturuyoruz. Peki sorumuzda ne diyor? üç ve dördüncü soruları yukarıdaki bilgilere göre yanıtlayın. Bu bilgilere göre yarışmada Toygar kaçıncı olmuştur? Hemen bakalım Toygar'a. Toygar dördüncü sıradadır. Cevabımız B şıkkı diyoruz. O zaman üçüncü sorumuz B şıkkı.
beş sorumuz var. Onları da yazalım. Diğer sorumuz yukarıdaki verilere bağlıydı. Buğra'nın birinci olmadığı biliniyorsa aşağıdakilerden hangisi Buğra'nın yarışmayı bitirdiği sıralardan biridir? İhtimal doğrultusunda Buğra beşinci olabilir, yedinci olabilir. Şıklara baktığımızda beşinci ve yedinci dolayısıyla B şıkkıdır diyoruz. Yani dördüncü sorunun cevabı B şıkkı. Beşinci de grafik oluşturmaya gerek yok. Verilen bilgilerden çıkarmaya çalışacağız. Şimdi burada ne diyor? Ee, tüm yarışmacılardan istenen sürede menüyü hazırladığı bilindiğine göre aşağıdaki yarışmacılardan e, yarışmacılardan hangisi elemede daha başarılı olmuştur? Şimdi bakalım. Başarı ne diyor? Teknik özellikleri: et ürünleri üzerinde bir restoran işletmecisidir. Ete olan yatkınlığı etle yapılan tüm yemekleri diğer yarışmacılardan daha hızlı yemek yapılması sağlamaktadır. İşletmesi unlu ürünlerde de birçok kişi tarafından tercih edilmektedir. Olabilir. Hakan teknik özellikleri: asıl işi pastacılık olmasına rağmen diğer yemeklerde de uzmanlaşmıştır. Et yemeklerini hiçbir zaman tek başına bir ürünmüş gibi düşünmez. Etle patlıcanı, biberi, domatesi harmanlayarak hazırladığı yemeklerde hem hızını hem de el lezzetini konuşturur. Cansu'ya bakalım. Uzak Doğu mutfağında uzmanlaştığı için deniz ürününde en başarılı yarışmacıdır. Özellikle çiğ pişirme tekniğiyle diğer yarışmacılardan ayrılmaktadır. Jasmine Ece yaşadığı bölgeden dolayı zeytinyağlarından uzmanlaşmış, eti sebze yemeklerden en hızlı, en başarılı yarışmacıdır. Farklı pastacılık tekniğiyle tatlıcılıkta diğer yarışmacılardan bir adım öne çıkmıştır. Hemen bakıyoruz. Ee, Bir yarışma programında yarışmanın teknik bilgileri yukarıdaki gibidir. Her hafta farklı bir menü üzerine eleme usulü ile son dörde kalan bu yarışmacılara aşağıdaki menü verilmiş ve belirtilen süre içerisinde bu ürünleri hazırlamalı istenmiştir. Şimdi ürünlere bakarak en hızlı olanı bulacağız. Menü: sebzeli zeytinyağlı etli bahçıvan kebabı. Hazır olma süresi en az otuz beş, en fazla kırk beş. Frambuazlı pasta. Ee, hazır olma süresi en az yirmi beş, en fazla otuz beş. Yemek ve pasta için ayrı ayrı süreler verilecektir. Burada özelliklere baktığımızda sebzeli ve zeytinyağlı etli bahçıvan kebabıyla frambuazlı pastayı en hızlı yapma başarısına sahip olabilecek e, teknik özelliklerde Başar ve Hakan. Çünkü bu uzak doğu mutfağıydı. Bu da yaşadığı bölgeden dolayı zeytinyağlı da uzmanlaşmış. Cansu ve Jasmine Ece'yi direkt eliyoruz. Hakan'ın asıl işi pastacılık. Evet, frambuazlı pasta var, pastacılık var. Et yemeklerini hiçbir zaman tek başına ürün olarak düşünmemiş. Yani burada et yemeği olarak zeytinyağlı etli patlıcan kebabı. Yani etli patlıcanı, biber, domatesi harmanlayarak hazırladığında hızı ve lezzeti konuşulur diyor. Ee, yani Başar'dan bir adım öndedir özellik bakımından. Dolayısıyla daha başarılı olmuştur diyebileceğimiz kişi Hakan'dır diyoruz. Yani beşinci sorumuzun cevabını da B şıkkı olarak, Hakan olarak işaretleyebiliriz. Evet arkadaşlar, e, sözel mantık muhakeme bir soruları bu kadardı. E, sözel mantık muhakeme iki sorusunda görüşmek üzere. Kolay gelsin.